Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Bandicam'da arkadaşlar nasıl e, yukarıda hani Bandicam yazısı kaldırılır onu göstereceğim. Yani şurada Bandicam yazısı çıkıyor ya arkadaşlar. Onu e, kaldırmayı göstereceğim. E, şimdi arkadaşlar şöyle Bandicam var. E, onu indirmeniz gerekiyor. Şurada gördüğünüz gibi dosya D C, ben size bu e, linki açıklama kısmında vereceğim yani. E, şimdi buraya arkadaşlar şöyle e, buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Özür dilerim. Sonra buna tıklıyorsunuz. Sonra stop X setup exit diyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar oluyor. Ee, ben de yapayım. Ben yapmıştım önceden. Zaten siz de görürsünüz şu an yok. Tıklıyorsunuz, bekliyorsunuz. Böyle bir şey geliyor gördüğünüz gibi. Evet diyorsunuz. Ondan sonra oluyor yani. Böyle değişik bir şeyler geliyor. Bak. Güncellemek istiyor musunuz? Evet diyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra e, gördüğünüz gibi bir tane R A R dosyası geldi. Normalde bu gelmezdi. E, gelmez yani arkadaşlar. Ben önceden yaptığım için e, oldu arkadaşlar. Önceden yapmıştım yani. E, arkadaşlar zaten e, şimdi zaten görüyorsunuz burada webcam falan yok. Şu ayarlar kısmından webcam falan yapabiliyorsunuz yani. E, sağ tıklama rengi falan filan yani. Yani bu kadar arkadaşlar. Bir de ee, ne mesela duraklatma yolu F altı yaptım ben. E, kaydetme yani F altı. Duraklatma yolu num yedi. Yani num yedi yazdığına bakmayın yani yedi, yedi tuş. yedinci tuş. Arkadaşlar bir de webcam istiyorsanız da webcam kaplaması ekleye basıyorsunuz. Yani e, şuradaki şeye basıyorsunuz yani. Ondan sonra arkadaşlar ayarlar kısmına giriyorsunuz buradan. Buradan arkadaşlar şuradaki webcam'e diyorsunuz. Ondan sonra buradan kem, e, kameranızı, kameranızı seçip buradan da arkadaşlar webcam e, webcam kaplamasını ekle diyorsunuz. Ondan sonra buradan da yer çekip buradan da e, şey yapabiliyorsunuz yani ayarlayabiliyorsunuz elini boyunu falan. Şuradan ayarlayabiliyorsunuz, böyle büyütüp küçültebiliyorsunuz. Ee, tamam diyelim. Mesela buradan ayarlardan girince arkadaşlar bunu A V yapın. Daha iyi olur. Bir de arkadaşlar on dakikanın üstünde çekmek için e, göstereyim. E, şimdi buraya değil tabi arkadaşlar. Şimdi e, genel diyeceğiz arkadaşlar. Gelişmiş diyeceğiz. Buradan e, yine çıktı. Burası mıydı? Yok, pardon, özür dilerim.
Şuradan ayar diyorsunuz. Heh. Burada arkadaşlar oto kayıt yok diyorsunuz. E, oto kayıt yok diyorsunuz yani bunu e, ben bunu seçtim. Kaydeden büyüklüğü ben yani böyle yaptım. Arkadaşlar kayıt süresi, e, şimdi şuna kayıt süresini dediğiniz zaman bir saat on dakika e, yaptım ben yani. Öyle yaptım. Otomatik kaydı başlatmaktan sonra hiçbir şey yapma. Yani buna, buraya arkadaşlar tıkladığınızda zaten buraya e, silip yazabiliyorsunuz yani tekrardan. Ee, tamam basalım. Ondan sonra arkadaşlar webcam, daima pencere bunları falan hiçbir şey ellemiyorsunuz arkadaşlar. Ee, e, böyle yani. Bir de arkadaşlar videolarınızı buradan tıklayarak da e, bulabilirsiniz yani arkadaşlar. Buradaki dosya resmini tıklayarak da buradan da görüntü alabilirsiniz yani arkadaşlar. Sadece gerekli olan şey size e, Bandicam şeyi gerekiyor yani full full gerekiyor. Bunu da zaten arkadaşlar linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz yani bunun, bunun linkini. E, zaten kolay e, indirimi var arkadaşlar. Yani direkt ben basıyorsunuz, indire basıyorsunuz. Sonra gelir direkt zaten. E, bak geldi mi gördü, gördüğünüz gibi geldi zaten. Hemen kapatayım. Bu linki de zaten sizin aşağıdaki kısmında vereceğim. Ee, bu kadar da arkadaşlar. Kendinize bakın ve e, aa, arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. E, yarın yarın video e, yarın değil, e, bir iki üç ay video gelmeyecek arkadaşlar. Neden ne sorarsanız e, yani okula gittiğim için sınavlar falan oluyor. Ondan dolayı arkadaşlar e, biraz yapamıyorum. Yani açıldı direkt yüklendiğinden dolayı. E, ondan dolayı arkadaşlar yani e, bir, bir ay falan gelmeyecek yani video. Onun nedeniyle gelmeyecek yani. E, arkadaşlar şuradaki karta tıklayarak da e, i butonuna tıklayarak da arkadaşlar şey gidebilirsiniz. Gole'in e, Gole'in nasıl oynanır videosunu gidebilirsiniz. Bir de ekipman vlogu falan filan. Yani bulabilirsiniz oradaki e, i butona basarak da bütün şeyleri yapabilirsiniz. Bir de arkadaşlar i butonunda etkinlik koyacağım. Etkinlik arkadaşlar videolar e, sürekli gelsin mi gelmesin mi diye e, yapacağım. Bir de arkadaşlar videoyu beğendiniz mi beğenmediniz mi diye e, i butonuna tıklayabilirsiniz yani. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de e, like yorum atmayı unutmayın. Bir de kanalımıza abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın ve hoşça kalın. Bye.